Merhabalar değerli izleyenlerim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün otuz bir Ocak Salı. Ben bugün bir marketteyim. Bugünkü gelen aktüel ürünleri çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, bakalım bu hafta neler var, fiyatlar ne kadar, hep birlikte görelim. İlk göstereceğim ürün Efsane markasının yerli pilavlık pirinci var. beş kilogram. Bunun fiyatı yüz yirmi yedi lira elli kuruş. Saban markasının kırmızı mercimeği var. iki buçuk kilogram. Bunun fiyatı elli dört T L. Saban markasının nohutu var. iki buçuk kilogram. Bunun fiyatı doksan dokuz lira elli kuruş. Saban markasının pilavlık bulguru var. iki buçuk kilogram. Bunun fiyatı otuz yedi lira elli kuruş. Efsane markasının buğday unu var. on kilogram. Bunun fiyatı doksan dokuz lira elli kuruş. Bilginiz olsun. Evet, burada da Kent markasının şekerli vanilini var. yirmi çarpı beş gram. Bunun fiyatı on lira elli kuruş. Evet, yine burada Kent markasının hamur kabartma tozu var. yirmi çarpı on gram. Bunların fiyatları on dört T L. Destan markasının kırmızı pul biber baharatı var. üç yüz elli gram. Bunun fiyatı otuz yedi lira elli kuruş. Burada da pesto makarna sosu var. yetmiş gram. Bunun fiyatı on dört lira elli kuruş. Bir de aynı ürünün bu şekilde cheddar aromalı çeşidi var. Bunlar yetmiş gram oluyor. Bunların fiyatları on dört lira elli kuruş. Knorr markasının domates çorbası var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. doksan sekiz gram. Bunların fiyatları dokuz lira yirmi beş kuruş. Evet, burada da pizza baharatı var. Bu şekilde göstermek istiyorum. yüz otuz gram. Bunun fiyatı on üç lira elli kuruş. Hemen burada da zeytin baharatı var. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum. elli gram. Bunun fiyatı on üç lira elli kuruş. Seyidoğlu markasının çilek reçeli var. bir kilogram cam kavanoz. Bunun fiyatı kırk üç lira elli kuruş. Evet, yine burada Seyidoğlu markasının vişne reçeli var. bir kilogram cam kavanoz. Bunun fiyatı kırk üç lira elli kuruş. Pınar markasının dilimli siyah zeytini var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. yüz seksen gram. Bunun fiyatı yirmi dört lira elli kuruş. Tat markasının sos çeşitleri var. Bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Ranch sosu iki yüz yirmi gram. Bunun fiyatı yirmi üç lira elli kuruş. Yine burada Tat markasının burger sosu var. iki yüz on gram. Bunun fiyatı yirmi üç lira elli kuruş. Ceres markasının sarımsaklı acı biber sosu var. Bir de aynı ürünün bu şekilde vegan tatlı biber sosu var. Bunların fiyatları yirmi üç lira elli kuruş.
Evet, burada da Akdeniz usulü salata sosu var. iki yüz yetmiş gram. Bir de aynı ürünün bu şekilde İtalyan usulü salata sosu var. iki yüz altmış gram. Bunların fiyatları on dokuz lira elli kuruş. Kent markasının bulyon tavuk suyu var. yirmi dört adet mevcut. Bunun fiyatı on dört lira elli kuruş. Pasta Veneta markasının makarnası var. beş yüz gram. Bunun fiyatı yirmi altı lira elli kuruş. Barilla markasının burgu makarnası var. beş yüz gram. Bir de aynı ürünün bu şekilde spagetti çeşidi var. Bunlar beş yüz gram oluyor. Bunların fiyatları on sekiz lira elli kuruş. Tariş markasının beyaz sirkesi var. iki litre. Bunun fiyatı on yedi lira elli kuruş. Evet, yine bugünkü gelen aktüel ürünlerin arasında Tariş markasının sirke çeşitleri var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Alıç sirkesi bir litre oluyor. Bir de aynı markanın bu şekilde hurma çeşidi var. Bunlar bir litre oluyor. Bunların fiyatları on altı lira elli kuruş. Tat markasının bahçe salatalık turşusu var. Cam kavanoz bir kilogram. Bunun fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş. Tukaş markasının fesleğenli domates rendesi var. yedi yüz gram. Cam kavanoz. Bunun fiyatı on dokuz lira elli kuruş. Pınar markasının siyah zeytini var. bir kilogram cam kavanoz. Bunun fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş. Serel markasının çifte kavrulmuş tahini var. bir kilogram. Bunun fiyatı seksen dokuz T L. Tat markasının domates salçası var. bir buçuk kilogram cam kavanoz. Bunun fiyatı yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Tukaş markasının biberiye turşusu var. bin altı yüz elli gram cam kavanoz. Bunun fiyatı elli dört lira elli kuruş. Eti markasının tal patlaklı susamlı haşhaşlı bisküvisi var. üç yüz elli bir gram. Bunun fiyatı yirmi üç lira elli kuruş. Biskolata markasının çikolata kaplı fındıklı gofreti var. beş çarpı yirmi gram. Bunun fiyatı on üç lira elli kuruş. Evet, burada da kurabiye var. yüz yetmiş beş gram. Bunun fiyatı yirmi dört lira elli kuruş. Evet, burada da Miskos markasının çekme helva çeşitleri var. Bu şekilde Antep fıstıklı çeşidi. Bir de aynı ürünün bu şekilde sade çeşidi var. Bunlar iki yüz kırk gram oluyor. Bunların fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş. Miskos markasının Antep fıstıklı rulo pişmaniyesi var. iki yüz yirmi gram. Bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum. Bunun fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş.
Miskos markasının kakao kaplı pişmaniyesi var. iki yüz gram, bunun fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. Evet, burada da Doktor Oetker markasının karışık pizzası var. dört yüz beş gram, bunun fiyatı kırk altı lira elli kuruş. Evet, burada da Ünal markasının inek peyniri var. üç yüz yirmi beş gram. Bunların fiyatları elli iki lira elli kuruş. Bahçıvan markasının suda top mozzarella peyniri var. yüz yirmi beş gram. Bunun fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. Altın Kılıç markasının beyaz peyniri var. beş yüz gram. Bunun fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş. Peros markasının renkliler ve beyazlar için toz çamaşır deterjanı var. on iki kilogram seksen yıkama. Bunların fiyatları yüz doksan beş T L. Evet, burada da Asperox markasının ikili temizlik sıvısı var. bir artı bir oluyor. Bunların fiyatları altmış iki lira elli kuruş. Finish markasının özel seri bulaşık makine tableti var. yüz on adet mevcut. Bunun fiyatı iki yüz on dokuz T L, bilginiz olsun. Solo markasının dev rulo kağıt havlusu var. Bunların fiyatları yirmi beş T L. Bilginiz olsun. Gündoğdu markasının toz peyniri var. altı yüz gram. Bunun fiyatı yetmiş beş T L. Gündoğdu markasının yarım yağlı toz peyniri var. bin iki yüz gram. Bunun fiyatı yüz kırk dokuz T L. Evet arkadaşlar, yine bugünkü BİM Aktüel'in sonuna geldik. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.